Lan şimdi küfür edeceğim herhalde.
Sinan, Sinan, bu işte
Bir şey olmaz.
Hoş geldiniz değerli dostlar. Komünist Yugoslavya serimizin üçüncü bölümündeyiz. İlk iki bölüm kartlarda, açıklamalarda, yorumlarda. Bildiğiniz üzere son bölüm Sofya'ya bir darbe yaptık. Boris'in içinden geçtik.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Bulgaristan'ı kendimize birazdan müttefik yapacağız. Bulgaristan da komünist olunca görüyorsunuz arkadaşlar.
Fişek gibi geldim Selçuk abi.
Fişek oldu. Sadece şurada ufak bir, çok da ufak değilmiş, bayağı bir debuffları var. Bizim fokusumuz da geldi. Artık Invite Bulgarya fokusuna gidebiliyoruz. Oradan kendi müttefiğimizi yapacağız Bulgaristan'ı. Ondan sonra da ver eline Arnavutluk. Arnavutluk'taki propagandalarımız başlasın. Bu bölüm Arnavutluğu alacağız. Arnavutluk çok basit oluyor zaten. E, hali hazırda inşaatlarımız var. Fokus'a da Invite Bulgarya'ya gidiyoruz. otuz beş günde tamamlanan bir fokus. Şimdi arkadaşlar Arnavutluğun da komünist yapacağız. Oo, zaten bu adamlar da çok hızlı. Çünkü tarafsız ülkelerde daha fazla artış gösteriyor komünizm artışı.
Kara köpek seni.
Evet, Invite Bulgarya fokusumuz tamamlandı ve Bulgaristan artık bizimle. Böyle gösterelim efendim. Bulgaristan'da müttefik olduk. Bulgaristan'ın her şeyini görebiliyoruz artık. Kaç division'ın var senin? sekiz. Bas. Ne bekliyorsun? Bas.
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Bir tane research slot alabiliriz. Güzel. Güzel. Evet, Arnavutluk'ta şuradaki propaganda bitecek. Bir daha bir elli gün daha basarız. Yanlışlıkla silahlandıra bastım. Bin tüfek bize girdi.
Ne kadar sapıksınız.
Ekstra research slotumu doldurduk. Askeri fabrikamız var açıkta. Bu adama da artı topçu, topçu. Aynen topçu. Bir tane topçu. Bir şey yaramayacak. Bir fabrika. Baksana haftada iki nokta iki üretiyor. Şimdi Almanya savaş hazırlıklarına başlamıştır büyük ihtimalle. Evet, yüz division'a yakın ordusu var. Ama daha da basması lazım. Fransızlar size güvenemiyorum ama belki yaparlar. Yavaş yavaş asker basmaya da başlayalım. Basabildiğimiz kadar basalım. on bir division'lık bir on dört division'lık bir basış gerçekleştiriyoruz. Şimdi hocam uçağımız zaten yok. O Bulgaristan, sende komünizm kaç oldu artık, hadi dayı çok sıkıldık, hadi sıkıldık. yüzde elli bir olduğu an basacağım. Yani şöyle düşünün. Ülkenin on bin kişi var. dört bin dokuz yüz doksan dokuz versus beş bin bir. beş bin bir olan kazanıyor. Metin Münih.
Sivil mi döşesek? Yine, yine sivil döşeyelim bakalım. Aa, İngilizler hayırdır? Şşş. Kim lan bu? Chamberlain. Oğlum bunlar ne yapmış lan bu dünyaya, bir dakika. Birilerini falan mı salmış? Oğlum Hindistan'ı, Pakistan bilmem ne salmış dayı bu. Fransa'da buradaki vasalları salsa ülke ne güzel gökkuşağı gibi olacak dünya. Amerika'da durumlar ne? Bu herifler hala iç savaştı dayı. yüzde elli bir oldu mu hocam? Olmuş. Bas. Bak şimdi. Bu adamın bir iki. Dayı nasıl? yüzde elli bir bastım ben. Deşerim ha. Volunteer yolla çabuk şunu. Dayan lan. bir diyor. At at. Oğlum yüzde elli bir olunca üstün olmuyor musun? Ben her save'de böyle yapıyorum. Kafana vuracağım senin oyun. Sana güveniyorum hocam. Bir de yani şu volunteer atma olayı niye bu kadar saçma? Niye on gün bekliyoruz? Bak şurada sınırımız var. Direkt karadan sıçra dayı. Kaç günde gidiyor ha? Bakalım. Bir division yirmi Mart. on üç gün sonra gidiyor. on üç gün dayanacak mı ki bu? Darbe başarısız olursa var ya, yırtarım ha. Dayı niye böyle oldu bu şimdi? Bir ümitsizliğe kapıldım. on üç gün dayanıyor lan. Dayanıyor, çatışma yok şu an orada, güzel. Dayan dayı, vuracağız onların kafasına. Az kaldı. Kaç gün kaldı? İki, iki buçuk gün kaldı. Dayan. Düşme. Düşme düşme. Dur. Dur ben şimdi seni... Gitti gitti gitti, tamam. Tamam ben, biz geldik beyler. Beyler beyler beyler. Gir dayı git. Git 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 git. Vursana lan şuna. Ecnebiye bak. Bu arada yeni tüfeğimiz geldi. Meksika mı bitti? Meksika. Askeri junta başarısız. Araştırmalarımız geldi. İki tane araştırma. Artı elli. Daha açığımızı kapatamadık. Büyüğünü araştırıyoruz abi. Buradan üretimden hemen yeni tüfeğe geçiş yapıyoruz. Ve fazla da açığımız var. Sovyetlerden aldığımız çeliği iptal edelim. Tamamdır. Arnavutluğu düşürüp hemen invite yapacağım. Koş. Tiran'a girdiğimiz an tamam, bu iş bitecek. Bit. Bit. Alalım bari şunu. otuz altı vuruyoruz. Niye bitmedi? Hepsini alalım dur. Dayı sen ne iş yapıyorsun? Şu limanı al, limanı. Şşş. Lan nerede, ne yapıyorsun? Heh, düştü. Mal gibi bekliyor orada ya. Evet. Invite Albania. Bunu diyeceğiz ve tamam. Arnavutluk da bizde.
Aa, meme attı attı. Klima attı. Savaş geliyor attı. Hitler doğum gününde savaş çıkaracak. yirmi Nisan. Dayı İtalyanlar bize şekil yapmaya başladı. Romanya'ya acil destek Aksis kuruldu mu? Kurulmadı, dur. Aksis kurulmuştu yani şey. Beyler içimizden geçmeden bu ecnebi varlıkları. Asker gel buraya asker asker. Evet, Komünist China Japonya'ya girdi. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Niye söylüyorsun? Şimdi sekiz Division'lık dayımızı şurada tutturalım. Zaten içi boş. Ee, ne yapacağız? on dört Division'daki bir elemanımız var. Eleman. Dur abi böyle. İtalyanlar bize boş yapmaya başladı arkadaşlar. Bakalım içimizden nasıl geçecekler, onu izleyeceğiz. Romanya'yı kendime bir alsam iyi olurdu. Faşizm de burada bu arada şeyde artış göstermiş az bir şey. Macaristan'da. Evet. Biraz daha division basacağız. Bu adamların gücü güzel yani. <laughs> elli altmış division arası var İtalyanlarda. İtalya'nın bakın otuz sekiz sivilimiz var. İtalya ile eşit sivil sayısındayız. İtalya'da bir v birde şansımız yüksek arkadaşlar. Taktiklerle. Sivil faktörümüz az. on tane. Onu da artık düzenlemeye çalışacağız. Evet, iki tane daha sivil faktörümüz geldi. Biraz askeri biraz. Aslında sivilden askeriye döndürme yapabiliriz. Savaştayken. Fokusumuz bekliyor. Güzel. üç fabrika. Şunu... Aa bak bundan gidiyormuşuz dayı. iki geldi burada. Buradan gidince ne oluyor? Artık boş fokuslara gitmiş olduk. Romanya'da bakalım neler var. Evet, Romanya'daki darbe gelene kadar gençler hızlandırıyoruz.
Bak. İtalya Sosyalist Arnavutluğa savaş ilan. Sen kimsin lan? Dur. İtalya Sosyalist Arnavutluğa son dakika gelişmesi. İtalya Sosyalist Arnavutluğa savaş ilan etti arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? İtalya'ya giriyoruz demek oluyor. İtalya'nın şu anda İtalya'nın İtalya'ya girsek kaybederiz biliyorsunuz değil mi? Barışın lan. Abi ben ne araştıracağım? Bir sürü araştırma getiriyorsun önüme. Otomatik araştır işte. Ne araştırayım ben sana? Al. iki yüz on sekiz gün. Bir daha karşıma çıkma. Şimdi sekiz division'lık bir boş şey vardı değil mi bizim? sekiz division'ın yarısını şuradaki elemana. Defansı güzel olan. Oğlum new komutan çıkart bana ya. Ne çıkarttın? Defans. Şunu ver. Generali ver. Oğlum çok boş bir şeye çok güzel bir general verdik. Fark ettiniz mi? Dayı şuraya gel. Çıkartma mı kartma atacaklar. Yürü. dört division. Arkadaşlar şu anda enemy çok strong. Aa katıl. Zaten sen katılmasan olmazdı, tamam mı? Sen Almanya'nın köpekliğini yap.
Köpekliğini yaptığın adama sor. Belki.
Girecekler bize. Gireyim mi? <laughs> Girersek kaybedeceğiz arkadaşlar. Videonun altına yazın. Savaşa girelim mi?
Sat gitsin. Sat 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 sat. Koy.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.